Bir merhaba de anneciğim. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Saçlarımı fönledim.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Atay'la küçük bir aktivite yapacağız. Aynı zamanda da böyle biraz ortalığı toparlayacağım. Her zamanki ev hali. Hava birazcık soğuk, rüzgarlı. Atanın bakımlarını yaptım. Havalandırma için de yani aynı odada havalandırma yapacağım. Şimdi bir odadan bir odaya götürme gibi bir şansım yok. Sadece bir odayı istiyoruz. Diğer odalar çok soğuk oluyor çünkü. Ağzına bir maske taktım. Kafasına bir şapka taktım. Soğuğu almasın diye. Şimdi de mama saati geldi. Saat 2'ye geliyor muhtemelen. Şimdi Atanın mamasını vereceğim. İlaçlarını vereceğim. Kendime kahve yaptım. Kahve içeceğim. Bir de size kendi tarifimden bahsetmek istiyorum. Şu karamel macchiato'yu çok seviyorum. Evde de kendimce böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Güzel lezzetli kahveler yapmaya çalıştım. Şu karamel macchiato'yu biliyorsunuzdur. Sek birçok markette satılıyor. Bir tane bundan alıyorum. Bu bana neredeyse 4 sefer kahve çıkartıyor. 4'te birini kadar kullanıyorum sadece bir kahve için. Üzerine süt ekliyorum ve ardından da Nescafe koyuyorum. Nescafe Gold içiyorum bu arada. Şu şekilde bir kahve çıkıyor ortaya. Tadı da gayet lezzetli. Severek içiyorum. Hem de böyle evde keyif falan yapmak istediğinizde gayet güzel oluyor. Bence deneyebilirsiniz. Yani dışarıdan gidip kahve içmek yerine. Çünkü biliyorsunuz evde kalmalıyız. Buradan da evde kal diyerek lezzetli kahvemi sizinle paylaşmak istedim. Bizim de buralarda yaklaşık 3-4 gündür hocamız bile evden çıkmayın diyor. Önce ezan okunuyor, ardından da insanları bilgilendiriyorlar. Lütfen evden gerekmedikçe çıkmayın diye. Gerçekten hani bunun farkında mıyız bilmiyorum ama durumun ciddiyetinin farkında olmamız gerekiyor. O kadar çok ölü sayısı verdikten sonra ya o bir sayı olabilir. Bir insanın nefesi şu anda hayatta yok. O yüzden hani bunları göze alırsak eğer hayat bir şekilde evet devam ediyor ama o kısmını bence görmezden geliyoruz. Birazcık o kısmına odaklanmamız gerekiyor. Evet bu bizim başımıza gelmedi. Belki bir yakınımızın başına gelmedi. Ama o insanlar şu an yaşamıyorlar, nefes almıyorlar ve şu an o duruma bize gelebiliriz. Çünkü gerçekten çok tehlikeli bir virüs. Yani biz şu an tehdit altında olan ailelerden bir tanesiyiz. Çünkü ata kronik bir hastalığa sahip. Allah korusun yani. Bunu atlatmak gerçekten çok zor. Evet, sağlıklı, zinde, hani herhangi bir kronik bir hastalığa sahip değilseniz atlatmanız kolay. Bunun da altına sığınmamak gerekiyor.
Bilinemez yani. Belki vücudunuz güçsüzdür, bağışıklık sisteminiz düşüktür. O yüzden lütfen evde kalmaya devam edin. Gerekmedikçe dışarıya çıkmayın. Evet, bir yandan çok üzülüyorum. Şuna çok üzülüyorum. Evine ekmek götürmekte zorlanan insanlar var bu süreçte. Mecbur o insanlar çalışmak zorunda. Bir şekilde evine ekmek götürmek zorunda. Ama sağlık söz konusu olduğu zaman dil burada susuyor, başka bir şey diyemiyor. Ama o insanlar için de üzülmüyor değilim. Sonuçta tamam evdeyiz, oturuyoruz, erzağımızı depoladık ama bunun diğer kısmına baktığınız zaman da içler acısı. İnşallah Rabbim herkesin yuvasına sağlık, huzur, bolluk, bereket verir diyorum. Ve vloguma devam ediyorum. Şimdi dediğim gibi Atanın mama saatiydi. Mamasını hazırlayacağım. Şöyle. Ben bu küçük çay bardaklarımda yapıyorum Atanın mamasını. Tarık da aşağı indi kedilere mama vermeye. Şimdi yeni geldi. O içeride Atay'la birlikte oturuyor. Bu arada geçen gün bir yaban mersini sıkmıştım ya Atay'a. Yaban mersini hazırlamıştım. Meyve suyu haline getirmiştim. Onu Atay'a dün verdik. 2 gündür. Yani tabii gayita çıkışında renk değişikliği oldu ister istemez. Ama şu an tolere edebiliyor gözüküyor. Onunla başladık sadece. Gerçi Ata şey değil ya, öyle hani eskiden hani reflüsünün olduğu dönemlerde evet bizi çok zorluyordu ama şu anda çok büyük bir zorluk çekmeyeceğimizi düşünüyorum. Bu arada Antalya'da 3-4 gün yağmur olacağı söyleniyor. Yani şu an hava çok kötü değil ama dün yağmurluydu. Bayağı bir yağmur yağdı. O yüzden çamaşırlarımı geri içeri topladım. Her yer her yerde yine çamaşırlar evin içinde geziyor. Atanın kıyafetleri, ütüleri bitmiyor. Bu arada ben Atanın bütün kıyafetlerini ütülüyorum. Saf sabunla yıkıyorum ve kendi yumuşatıcısı var özel. Doğduğundan beri bu şekilde, yani hiçbir şekilde değişmedi. Özellikle ütüsü. Hiçbir şey ütüsüz değildir. Yani ütüsüz hiçbir şekilde bir şey giydirmem. Çünkü yani Atanın durumu gereği enfeksiyona açık bir çocuk olduğu için en ufak tozdan, nemden mikrop kapabiliyor, enfeksiyon kapabiliyor. O yüzden elimden geldiği kadar kıyafetlerine dikkat ediyorum. Tabii biz gün içerisinde normal bebek gibi 3-4 kere kıyafet değiştiriyoruz. Yatan hasta terleyebiliyor. Ya da üstünü kirletebiliyor, işte balgamı akıyor vesaire. Ütüsünü sürekli yapmaya çalışıyorum. İşte annem geliyor, yeğenim geliyor. Onlar birazcık yardımcı oluyor arada sırada bir. Ama genelde hiç boş bırakmıyorum. Yani mesela hani ütüsü kalsa bile birkaç gün onları bekletiyorum. Diğer çamaşırları yıkıyor. Hepsini bir arada ütülüyorum, geçiyorum. Bazıları için bu ütü işi zor olabilir ama atanın durumunda olan bir çocuk için ekstrem dikkat edilmesi gereken bir durum olduğu için maalesef ki yani of puf deme gibi bir şansım yok. O yüzden canla başla atam için her şey.
Evet, şimdi maması ısındı onun. Şuradan şırıngasını alayım. Bu arada videolar günlük gelmiyor bu aralar. Çünkü Tarık'ın da videolarını editliyorum. Sadece kendi videolarım yok artık. O yüzden hani gün aşırı gelebilir ya da işte dün mesela Ata birazcık şeydi, hırıltısı çoğalmıştı. Dikkat ettim. Yani birazcık başında durdum. O yüzden de videolar birazcık aksadı. Tabii ben işlerimi yaparken çekiniyorum. Çocuğumu aksatacak bir durum yok ama kamerayı koyuyorum. Olduğu yerde o çeksin. Ben çocuğumla ilgileniyorum. Öyle bir sıkıntım yok yani. Hani illa video çekeyim de sadece editleme konusunda sıkıntı yaşıyorum. Editlemek de biraz zor oluyor. Kolay değil editlemek. 2-3 saatimi alıyor bazen. Onları gece yapmaya çalışıyorum. Hani Atanın işte uyumadan önceki saatine denk getirmeye çalışıyorum. Bu arada Antalya'nın size havasını da göstereyim. Birazcık balkona çıkartayım sizi. Daha sonra içeri geçeceğim. Atanın mama ve ilaç saati için biliyorsunuz ki. Bakın rüzgar nasıl esiyor. Bayağı rüzgarlı hava ama biraz da güneş var gibi. Evet, şimdi içeri gidelim. Birlikte. Şöyle gidelim. Bu arada videolarda bana gülmüyorsun diyorsunuz ya bazen. İster istemez yorgunluktan olabiliyor. Tarık, kapıyı açar mısın?
Açıyorum.
İçeride klasik müzik çalıyor. Ve anne içeri girer. Oğlum. Anneciğim. Ata. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Klasik müzik mi dinliyorsun oğlum sen? Annem. Oğlum. Ata bugün havasını aldı. Birazcık evi havalandırdık. Bütün önlemlerimizi alıp. Değil mi annem? Değil mi kuzum, sen uyuyacak mı? Mama içeceğim mi mama? Annem? Uyumak uyumamak arasında ama. Bilmiyorum birazdan uyur mu uyumaz mı? Aktivite yapacağız demiştim ama. Bakalım. Evet, şimdi ilaç ve mama saatimiz. Ataya şöyle resimli bir hikaye kitabı almıştık. Arkasında böyle birleştirmeli etkinlikler vardı. Şöyle noktaları birleştirelim, işte boyama olsun. Bunları yaptıracaktım elinde kalem tutmayı öğrensin diye. Ama şu an uykuya dalacak muhtemelen. O yüzden uyanmasını bekleyeceğiz.
Ya Atanın uyku şekli zamanlı zamansız oluyor. Mesela şu an mamasını aldı. İlacını aldı. Muhtemelen uykusu geldi. Tamam, uyu anneciğim hadi sen. Bazen doktorlar şey diyor, hissetmesi bile çok zor falan diye konuşuyorlar. Ata biraz önce gerçekten çok ağır bir nöbet geçirdi. Yani bilmiyorum ya da bir yeri ağrıdı, kendini çok kastı. Ya karnı ağrıdı ya başı ağrıdı. Tabii kendisi söyleyemediği için biz de bilemiyoruz. O böyle olunca çok üzülüyorum gerçekten. Direkt kucağıma alıyorum. Kucağıma aldıktan 5 dakika sonra Ata böyle uyumaya başlıyor. Ya anne kucağını biliyor, hissediyor. Değil mi anneciğim? Değil mi kuzum? Ne kadar hissetmiyor deseler de yani benim çocuğum dibine kadar hissediyor. Bana hissettiriyor değil mi anneciğim? Annesini biliyor, anne kucağını biliyor. Değil mi kuzum? Değil mi anne? Kim ne derse desin de ben annemi de biliyorum de. Ben annemi seviyorum de. Annemin kokusunu aldığım zaman hissediyorum de. Değil mi anneciğim? Annem. Değil mi anneciğim? Mesela eskiden çok ağlıyordu Ata. Bu spastik krizlerini geçiriyordu. Kucağıma aldığım zaman direkt susuyordu. Hemen hissediyordu. Kokuyu hemen alıyordu mesela. Değil mi anneciğim? Şu anda annenin sesini duyuyorsun bence. Duyuyorsun bence. Değil mi kuzum? Değil mi kuzum? Bu arada Atayı makineden yavaş yavaş ayırıyoruz. Kendi nefesini tolere edebilecek mi diye bakıyoruz. Bu aralar maşallah tolere edebiliyor. Ama yine de yani kendi nefes almak istediği için ister istemez akciğerlerini yoruyor. Ve ara ara takviye yapmak gerekiyor. Geceleri makinesini mutlaka ki takıyorum. Bana şey soruyorlar mesela. Atayı makineden nasıl ayırdınız? Nasıl makineden ayrı bir şekilde nefesini şu an alabiliyor diye. Şunu söylemek istiyorum bu konuyla alakalı da. Lütfen özel gereksinimli çocukları kesinlikle kıyaslamayın. Çünkü onların problemi beynindeki sıkıntılar. Beyin eşsiz bir organ. Yani bilemeyiz hangi çocuğun neye tepki vereceğini, ne şekilde hayatını idame ettirebileceğini. Beyin gibi eşsiz bir organla çocukların hastalığının kıyaslanmasını doğru bulmuyorum. Ata doğduğundan beri ben hiçbir çocukla Ata'yı kıyaslamadım. Çünkü Ata kendince özel, Ata'nın kendince yapabildikleri var, yapamadıkları var. Ben bunların farkındayım. Annelerin bunu fark etmesi gerekiyor. Yani senin çocuğun bunu yaptı ama benim çocuğum da yapabilir mi diye düşünmek yerine benim çocuğum neyi yapabiliyorsa onu en, en iyi şekilde yapabilsin diye odaklanmak gerekiyor.
Evet, şimdi Atayı yerine aldım. Rahatladı birazcık, hatta uyandı.
Devam edeyim konuya. Aslında birazcık seninki benimki, o çocuk bu çocuk diye kıyaslamak yerine çocuğunuza odaklanmanız sizin açınızdan daha mantıklı. Neden diye soracak olursanız, çünkü çocuğunuza yoğunlaştığınız zaman, çocuğunuzun yapabildiklerine ya da yapamadıklarına yoğunlaştığınız zaman sorunun nerede olduğunu, neye yoğunlaşmanız gerektiğini, ne yapabileceğini kendiniz daha iyi anlayabiliyorsunuz. Kavramanız daha kolay oluyor. Ata hastalığıyla alakalı gerçekten onurlu bir mücadele veriyor. Yani hastalığının hakkını veriyor. Üstesinden bir şekilde geliyor. Evet, şaşırtıyor. Doktorları da şaşırttı. Bizi de şaşırttı. Ama bunca olan şeye rağmen gerçekten şu an çok iyi durumda Ata. Maşallah diyeyim. İleride ne olacağını bilmiyorum. Ben genellikle anı yaşıyorum. Şu an mutluyum. Neden mutluyum? Çocuğum evinde. Bu kadar ülkede virüs gezerken, hastalık yayılmışken çocuğum evinde ve ben bakımlarını kendim yapabiliyorum. Ona neyin iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini biliyorum. Tabii ki hayatımıza yeni şeyler girdi, makineler girdi, makinalı bir hayata geçtik. Ama makinelerden de yavaş yavaş ayrılmaya başladık. Biliyorsunuz bu videoları çekmemin sebebi de aslında şuydu. O dönemlerde bunları yaşadık ama umut ederek yaşadık güzel günlerin geleceğini. Yani ben bu güzel günlerin geleceğini biliyordum. Yani şu an size göre belki mükemmel bir hayatım yok. Sizi tatmin edecek bir hayatımız da olmayabilir. Ama hayatın her döneminde bu zorlukları yaşayabiliriz. Hepimizin başına gelebilecek şeyler. Önemli olan güçlü bir şekilde bunun mücadelesini verebilmek. Sadece ben Ata için konuşmuyorum. Yani çok sağlıklı olup da 4-5 yaşına gelen, işte çok ağır hastalıklar geçiren çocuklar biliyorum ben. Hastanede 7-8 yaşlarına kadar normal, hiçbir şey yok. Bir anda farklı farklı hastalıklar geçirip aylarca, yıllarca yoğun bakım kapılarında bekleyen anneler, çocuklar biliyorum. Ama ben yine hani isyan etmiyorum. Bunun bu şekilde yaşanması gerekiyordu. Tamam, bu bu şekilde oldu. Belki Ata sağlıklı bir şekilde dünyaya gelecekti ve atıyorum 3-5 yaşına geldiği zaman sağlığını Rabbim elinden alacaktı. Belki yine bana bir mücadele verecekti. Önemli olan bence şu anı yaşamak. Şu anda mutlu muyuz? Evet, mutluyuz. İleride ne olur bilmiyorum. Belki Ata sürekli makineye bağlı kalabilir. Belki makineden bir saniye bile ayrılamadığı zamanlarda gelebilir. Çünkü bizim savaştığımız hastalık basit bir hastalık değil. Çok zor bir hastalık, ölümcül bir hastalık. Şu da var. Dilime gelmese bile Atayı kayıp da edebiliriz. Evet, bunu bir anne için söylemek zor ama bu olabilir. Çünkü Ata doğduğundan beri bize bunlar söyleniyor ve onların söylediği biz birçok şeyi yaşadık. Ölümün dışında. Ama Yani savaşması zor bir hastalık olduğu için bu da başımıza gelebilir. Biz çocuğumuz ölecek diye yaşamıyoruz. Atayı kaybedeceğiz diye yaşamıyoruz. Biz Atayı hayatta bulunduğu süre zarfı içerisinde konforlu bir halde yaşamasını istiyoruz. Acılarını dindirmek istiyoruz. Onu eğitmeye çalışıyoruz. Mesela işte Ata fizik tedavi alıyor. Çocuğun zaten senin yani ölümcül bir hastalığa sahip. Neden fizik tedavi alıyorsun? Mesela <laughs> akıllarda bir soru. Evet, Ata belki hiç düzelmeyecek. Allah korusun belki Atayı kayıp edeceğiz. Ama ben bu şekilde yaşayamam ki. Bunu kafama yerleştirip de benim çocuğum zaten yaşamayacak ya da bu şekilde hayatını devam edecek, ne faydası olacak ki diyerek de devam edebilirim. Tamamen iyileşmeyecek çünkü belki de. Bilemeyiz biz bunu. Ama Atanın fizik tedavi alması demek vücudunun rahatlaması demek. Bilmediğim acıyan yerlerinin dinmesi gerek belki de. Nefes alıp vermesine katkı demek. Kıyafetini giydirirken Ata'ya, ben normalde Ata 2 yaş giyinmesi gerekiyor. 3-4 yaş giyiniyor Ata şu anda. 4-5 yaş giyiniyor yeri geldiği zaman. Çünkü ben Atanın kıyafetini giydirmekte o kadar zorlanıyorum ki kollarını kas katı kesiyor ve açmıyor. Rahat bir şekilde giyinebilsin diye birçok kıyafetini büyük alıyoruz mesela. Belki buna fayda sağlayacak. Vücut kasları gevşeyecek. Daha konforlu bir hayat sunacak ona. Yani evlat canınızdan candır bu. Hiçbir şekilde hani bazen şey diyorlar işte. Evet, Ata şöyle bakıldığı zaman nefes alıyor. Bir şekilde nefes alıyor. Ama zor şartlar altında nefes alıyor. Peki ben bu zor şartları neden zorlaştırmak için uğraşayım ki? Annelik bunun neresinde? Bunu düşünenlerin çoğunluğu anneliği bilmeyen, anlamayan insanlar zaten. Ben o yüzden şunu da söylüyorum hep. Bu çocuklar hak eden ailelere gitsin. Gerçekten bakabilecek, onlara sevgi verebilecek, onları mutlu edebilecek ailelere gitsin. O yüzden ben Ata'ya şey düşünüyorum. Ata bana gelmeseydi, başka birine gitseydi böyle ilgilenebilecek miydi? Belki de Ata'nın bu şekilde bana gelmesi bir nimet, belki bir mucize. Bilemiyorsunuz. O yüzden anda kalmak gerekiyor. Bazı şeyleri anda yaşamak gerekiyor. Evet, kötü kötü her zaman var. Kötü düşünce her zaman var. Ama önce iyi düşünmeliyiz. Önce iyiden yola çıkmalıyız. Kötü düşünceleri bir şekilde itelemezsek onlar bizimle beraber devam edip hayatımıza, çocuğumuza da zarar verecek, size de zarar verecek. Hayatınızı derinden etkileyecek. O yüzden elinizden geldiği kadar lütfen bu konulara dikkat edin. Psikolojinizi bozmalarına izin vermeyin insanların. Bir şey yapıyorsanız bunu annelik için yapıyorsunuzdur, insanlık için yapıyorsunuzdur. Önce bence bunu anlamak gerekiyor.
Bu konuda diyeceklerim bu kadardı. Yani her çocuk özeldir. Hatta bunun bir filmi var. Lütfen izlemediyseniz izleyin. O film beni gerçekten çok etkilemişti. Her çocuk bence kendince özeldir. Her hastalık da kendince özel. Her çocukta göstereceği etki de farklıdır. O yüzden çocuklarınıza odaklanın. Kıyaslamayın. Eğer çocuğunuza odaklanırsanız başarı oranınız daha da yüksek olacaktır. Çünkü en iyi çocuklarını anneler anlar. Atam şimdi yavaş yavaş uyandı. Gözlerini açtı. Videonun başında da anlatmıştım ya, ortalarında bir hikaye kitabı almıştık Ata'ya diye, işte ellerini kullanmayı öğretmek için. Tabii Ata şu an ellerini açıp kapatmayı bilmiyor. Sürekli elleri yumruk şeklinde. Bu nöbetlerine bağlı kendini koruma refleksini alıyor ve elleri yumruk şeklinde olup içe doğru dönük oluyor. Fizik tedaviyle birlikte ellerini açmamız gerekiyor. Öncelik bu. Evet, fizik tedavilerimiz olacak ama işte bu Covid-19 sebebiyle maalesef ki birçok şeyi askıya aldık. Fizik tedavi de o şekilde. Tabii evde ben kendim yapmaya başlayacağım artık. Kendim öğrendiğim kadarıyla Atayı rahatlatmaya çalışacağım. İşte kendi fıstık topu var. Evde birkaç aleti var. Onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Duyu bütünleme ile alakalı da bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şu anlık ben devam edeceğim Atanın fizik tedavilerine. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah doktoruyla birlikte devam edecek Ata. Birçok fizik tedavi alacak. İnşallah çocuğuma bunların hepsi fayda sağlayacak. Ben inanıyorum. Deneyeceğiz. Olmazsa olmadı olacak ama deneyeceğiz. Kesinlikle bırakmayacağız. Mücadelemiz bitmeyecek. Bu şekilde. Şimdi Ata. Anneciğim. Gel hadi merhaba de. Bir merhaba de. Bir merhaba de. Birazcık terledim. Bir merhaba de anneciğim. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Saçlarımı fönledim. Arkadaşlar. Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Oh. Çıp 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 çıp. Tıp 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 tıp. Ata ne çıkarttın anneciğim? Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık salyam aktı galiba. Hemen geliyorum şimdi. Ata. Oğluşum. Atanın bu aralar biraz hırıltısı var gibi. Şimdi çalışma masasına koyacağız. Anneciğim çıkart bunu. Ata en iyi arkadaşım Aslan yazıyor. Evet. Gel bakalım. Ay kalem tıraşım düştü de. Hoppa.
Evet, Ata her an uyuyacak gibi yine. Uyan bakayım hadi. Uyuyacak mısın anneciğim? Beni mi kandırıyorsun yine? Evet anneciğim, hadi gel. Bak, defter. Defter. Evet, aslan var burada. Burada aslan var anneciğim. Aç bakayım ellerini. Ellerini aç. Ata hadi. Ata. Aslanların uzun kuyrukları vardır. Kuyruklarının ucundan püskül vardır. Evet. Genç aslanlara yavru aslan denir. Aynı senin gibi. Evet. Aslanlar çok yüksek sesle kükrer ve kükremeleri kilometrelerce öteden duyulabilir. Dişi aslan bir seferde 4 yavru aslan doğurabilir. Duydun mu anneciğim? Duydun mu anneciğim? Hadi Ata. Atoş. Anneciğim uyuma numarası yapma. Biraz önce uyanıktın hani. Tut kalemini. Kalemini tut. Kalemini tut. Uyuyacak mısın anneciğim? Ders yapmayacak mısın? Uyuyacak mısın? Dersten kaçan öğrenci temsili değil mi? Uyuyacak mısın anneciğim? Ata. Ata uyuyacak. Dersten kaytarıyor şu anda. Ders yapmak istemiyor. Bir bütünleme yapacaktık ama onu da yaptırmayacak galiba. Uyuyor çünkü. Tamam, daha sonra yapalım, tamam mı? O zaman hadi videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bay bay. Dersten kaytardım, oley. Oley. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ata gördüğünüz gibi uyuyakaldı. Uyuyakaldığı için de videoyu kapatmak durumundayız. Şimdi sesimi duydu ya kapatacağız diye dersten kaytarmış oldu. Gözleri açtı tekrardan. <laughs> Muhtemelen uyur herhalde. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.